Sevgili futbol severler, Rakipbul Isparta Ligi'nin günün üçüncü maçındayız. ISPARTALANTA on başarı ağırlıyor. İki takıma da başarılar diyoruz. Maçın hakemi Tahan Ünal son, son kontrolünü aldı. Oyunu başladan düdüğü çaldı oyunu. ISPARTALANTA'na kötü Mert başladı. İki takıma da başarılar diyoruz sevgili izleyenler. Ben spikeriniz Muhammed Safa Dönmez. Bu zorlu maçın anlatımında sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Egemen, Kadir Daldal, Egemen. Ön alan presi var Gökhan. Araya girme çabasında Gökhan topun kontrolünü sağladı. Pası iyi değil. Egemen geriye döndü Ramazan Suat Kuntbilek. Burak Özer. Şimdi tek top Sefa Derviş Kılınç. Sefa uzun top. Egemen yükseltti. Mehmet Ali Alper. Araya giren Mert Bulut. Bir gün Cristiano Ronaldo ile Mert Bulut penaltı yarışması yapmış. Kaybeden ismini Cristiano Ronaldo olarak değiştirecekti. Öyle, bu da böyle bir hikaye. Şimdi pas Egemen geriye döndü. Pas merkeze Burak Özer. Burak Mehmet Akif Tokun'u Kürşat Emin Çotur. Kürşat. Pası. Şimdi şut geldi Mert'ten. Kaleci Ramazan Suat Kuntbilek iki hamlede kontrolü sağladı. Mehmet Ali Çetin. Aykut Azak. Örümcek adam topun kontrolünü sağladı. Şutu geldi. Top direğin dibinden altı çıktı. Uzun top. Aykut Azak. Aykut sola döndü. Sefa Derviş Kılınç. Uzun top. Şimdi Mehmet Akif'e doğru. Mehmet Ali Alper. Mehmet Ali Çetin iki kişiden sıyrılma çabasında. Top kimde kalacak? Mustafa Türker araya girme çabasında. Mehmet Ali Çetin. Gökhan Kaplan ayakta kaldı. Oyun devam ediyor. Mehmet Ali Çetin kaleye baktı. Şut yerden Burhan zar zor çıkardı. Yağmur top uzaklaştı. Düzeltiyorum Abdurrahman Çevik. Yedektekileri değiştirsin iki dakika. Kanka onu giyme hiç. Boş ver. Yani onu üst, üstüne kanka gri o. Üstündekini ters çevir öyle giy.
Mehmet Akif'e yarım saatte anlatmaya çalıştık bunu. Daha yeni anlayabildi. Şimdi üstünü değiştirecek. Ve oyun tekrar hareketten hakem atışı bitti. Kadir. Egemen Koyuncu. Burak Özer ters kanadı düşündü. Dokunan Mehmet Akif Ersoy savunmada. Taç atışını on başlar kullanacak Mehmet Ali Alper. Taç atışını kullandı. Mustafa Türker. Tek top Kadir Dabal. Ön alan presi var. Ispartalantalı oyunculardan pası iyi değil Kadir'den Sefa Derviş Kılınç. Sefa'dan Kürşat Emin Çotur. Kürşat. Şutu çok kötü. Pası iyi değil Mehmet Ali Alper'den Kürşat Emin Çotur. Şutu az farklı dışarı çıktı. Ardı ardına yoklamalar Kürşat'tan. Sonuç çıkmadı. Kale vuruşunu kullandı Mehmet Ali Çetin. Özür dilerim Ramazan Suat Kuntbilek. Pası ilgili Burak'tan müdahale var. Kürşat'tan taç. Kadir Daldal. Kadir. Taç atışını Aykut kullanacak. Uzun bir taç Aykut'tan. Gülle attı adeta. Kürşat'a doğru. Ramazan Suat uzaklaştı. Devamında Egemen topu yüksek kazandırdı. Mert Bulut. Mustafa. Burak Özer. Aykut taç atışını kullandı. İçeri doğru. Kimse dokunamadı. Top dışarı çıktı. Uzun top Abdurrahman Çevik'e doğru. Abdurrahman kontrolü sağladı çizgi üzerine Abdurrahman. Yerde kaldı, oyun devam ediyor Aykut. Topuna müdahale Abdurrahman'dan taç. Ispartalanta kullanacak. Kürşat Emin Çotur göğsü yumuşattı. Aykut Azak. Yüksek top Mert'e doğru. Karşılan Kadir savunmada. Burak Özer. Abdurrahman Çevik. Pası ters kanat üçüncüsü Mehmet Akif Ersoy girdi araya. Mehmet Akif. Mehmet Akif. Şimdi top Burak'ta kaldı. Burak hızlı hücum şansı. On başlar için Burak pası geçmedi. Top tekrardan on başlar oyunculara kaldı. Abdurrahman Çevik kaleye baktı. Abdurrahman'ın şutu Mert'e çarptı. Mert öldü neredeyse. Çok kötü geldi top.
Taç atışıyla oyun devam edecek. Mustafa Türker taç atışını kullandı. Karşılayan savunma tekrar Mustafa. Burak Özer. Burak çok şık hareketler içeri çevirmek istedi. Top kimde kalacak? Burhan'da kaldı. Burhan. Eyle başladı. Gökhan'a doğru. Gökhan iyi kontrol gelmedi. Kadir. Mustafa Türker. Kadir. Tekrar Mustafa Kadir. Kadir nefis bir hareket Gökhan'a. Pasının araya girmeye çalışan Mert oldu. Son temasta Mert'ten geldi taç. Ramazan Suat Kuntbilek uzun oynadı. Sefa Derviş Kılınç. Pası merkeze Kürşat Emin Çotur. Kürşat kaleye baktı. Pası sağ kanada Gökhan Kaplan tek top. Kürşat vurdu Ramazan Suat Kuntbilek. Çok önemli bir fırsat ISPARTALANTA için. Kalesinde başarılı. Ramazan Suat Kuntbilek Mert dünyanın en kötü şutunu vurmuş olabilir bu vuruşuyla. Çok kötü vurdu Mert. Oyun devam ediyor Mert Bulut. Mert ortası içeri doğru. Ramazan Suat Kuntbilek eliyle oyunu hareketlendirdi. Aykut indirdi. Kürşat Emin Çotur. Burak Özer. Abdurrahman'a tek top. Mehmet Ali Alper. Aykut'tan iyi müdahale, topu kazandı Aykut. İki kişilik sıkışman topu kaybetti. Burak Özer. Rakiplerden teker teker kurtar Burak. Burak ters kanada açtı oyunu. Abdurrahman Çevik baktı kaleye. Abdurrahman çekti son. Abdurrahman pas. Burak'a doğru. Çok hızlı bir top Burak için. Mehmet Akif kale vuruşunu kullandı Kürşat Emin Çotur. Birebir oynayacak Egemen'le Kürşat. Kendi eksenine döndü. Abdurrahman geldi, topu kazandı.
Onlar. Hocam. Hayır, son müdahale onun. Son müdahale onun. Topuğuna çarpıyor. Topuğuna çarpıyor ama. Sefa.
Kanka sana çarpıyorsun.
Bak topuğuna çarpıyor.
Kanka, kanka sen...
Bana çarpıyor da.
Ona çarpıyorsun, sana çarpıyor zaten yerdeyken. Mert Bulut. Pası çok kötü Mert'ten. Yine pas hatası Mert'ten. Mehmet Ali Alper. Topuk pası Mustafa Türker. Kadir Daldal uzun oynadı. Top dışarı gitti.
Taç atışını Burhan, kale vuruşunu Burhan kullandı. Uzun top Burhan'dan. Burhan kötü pas attı, üzüldü. Burhan Demiralay, Batıkent Teksas'ın efsanevi kalecisi Lev Yashin'le kıyaslanıyor ligde. Mehmet, Mehmet Ali Alper. Uzun top ters kanada Abdurrahman Çevik. Birebirli oynayacak Kürşat'la. Abdurrahman iyi sıyrıldı Kürşat'tan. Merkezde top ise Burak var. Abdurrahman çizgiye doğru hareketlendi. Opsiyonlarını aradı. Mehmet Akif dokundu, taç. Taç atışı kötü Egemen'den. Taç atışı eleştiriyor. Taç atışını Aykut kullanacak. Yine gülle fırlattı Aykut. Karşılayan Kadir savunmada. Top oyunu tuttu Abdurrahman. Aykut karşı alana gönderdi topta. Mustafa Türker kontrolü sağladı çizgide. Kadir. Tek top. Mehmet Ali Alper dokundu. Burak Özer. Burak. Aykut Azak. Aykut'tan pas sol kana Mert Bulut. Kürşat'ın koşusu var. Pas geçimli Mert'ten bir şans olacak. Gökhan Kaplan. Şut kaleci Ramazan. Suat Kuntbelek'te kaldı top. İyi oyunu hareketlendirdi Ramazan. Mehmet Ali Alper. Geriye Burak Özer. Burak. Pas merkeze Abdurrahman Çevik. Top faulü var. Mert çok üzüldü bu karara. Sol çizgi. Çizgide. Çizgi üzerine getirir Abdurrahman direkt. Aynen. Serbest vuruşu Abdurrahman kullanacak. Abdurrahman kaleyi düşündü. Mert'ten seken top. Taça çıktı. Burak Özer. Ta, ta düdük. Mehmet Akif. Yüksek top kale ağzına doğru. Kürşat dokundu ama farklı şekilde top dışarı çıktı. İlk on dakikada tamamlandı. on ikinci dakikadayız. Gol eşitlikle girdik bu bölüme. Top out'a çıktı. Oyunu sola yıkınıyor Mert. Kaptandan taktiksel değişiklikler maç içinde. Kürşat Emin Çotur. Egemen girdi araya. Abdurrahman Çevik. Çok şık hareket Abdurrahman'dan. Kürşat kazandı. Kürşat yerde kaldı. Toyota.
Taç için Kadir'i kullanacak. Uzun bir taç Kadir'den. Karşılan Aykut. Sefa. Mert Bulut. Yine kaybetti topu. Ama şans yardımı top takım arkadaşlarına kaldı Aykut. Mert Bulut. Mert kaleye baktı. Mert vurdu, top direkten geri geldi. Şanssız bir an Mert Bulut için. Topu direkten oyun alanına geri geldi. Devamlı taça çıktı. Kadir. Uzun oynadı. Mehmet Akif bıraktı. Kaleci Burhan Demiralay. Aykut Azak. Aykut. Topu kaybetti mi? Mücadele devam ediyor. Burak girdi araya, topu kazandı. Burak'tan pas. Abdurrahman Çevik hızlı hücum şansı olabilir Onbaşlar için. Şimdi savunmaya döndü Isparta Alantalı oyuncular Abdurrahman. Arkadaşlarına baktı. Pası çok iyi noktaya. Burak Özer. Önünü aldı. Mehmet Akif'ten sıyrılma çabası. Mehmet Akif dokundu. Aykut Azak. Hücuma çıktım şimdi Aykut. Çok sinirli bir şekilde hücuma çıktı Aykut. <laughs> Şutunu da vurdu. Ramazan dokundu, korner. Çok sinirli çıktı hücuma Aykut. Şutunda kaleci Ramazan Suat Kuntbilek başarılı. Korner vuruşunu Mert kullandı. Vurdu uzak direğe doğru. Kürşat Emin Çotur. Kürşat kendi ekseninde döndü durdu. Top dışarı çıktı. Kale vuruşunu Ramazan kullandı. Buraya doğru geçer. Mehmet Akif göğsüyle kontrolü sağladı. Bir anda vitesi artırdı Akif. Akif toplu çok iyi çıktı. Akif vurdu. Top savunmadan sekti ve bir hızlı hücum şansı. Abdurrahman Çevik çok sever bu pozisyonları. Pası önüne kalır mı top? Abdurrahman girdi araya. Şu topu ağlarda. Hızlı hücumda Abdurrahman attı. Top maç önüne geçti. bir sıfır. Oyunu oynayan Ispartalanta'ydı ama golü bulan Abdurrahman Çevik'le birlikte on başlar oldu. Kadir ayağa kalktı. Ramazan bağcıkları bağlandı. Oyun devam ediyor. Mehmet Akif, Sefa Derviş Kılınç. Pası Mert Bulut'a doğru Mert. İyi döndü Mert. Ortası geçmedi. Abdurrahman Çevik. Pası Mehmet Ali Alper. Mehmet Ali Alper. Çizgiyi taşı topu, pası sol kanada doğru çok hızlı Burak için. Son beş dakika artık normal sürede.
Uzun top kaleye doğru yöneldi. Asar dışarı çıktı Mehmet Akif. İyi bir deneme. Burak Özer. Burak nefis geçti Mert'i. Pası merkeze doğru Abdurrahman Çevik. Abdurrahman nefis pas Burak'a doğru. Burak vurdu Burhan. İlk defa topu kurtardı maçta. Taç atışı kullanıldı. Abdurrahman Çevik önünü alamadı. Hücum şansı şimdi. Savunmada eksik alanda yakalanan on baş hareket görünme çabasındalar. Faulü var. Ve Burhan Demiralay ligin ikonik kalecisi. Serbest vuruşu Mehmet Akif kullanacak. Mehmet Akif. Şutunda isabet yok. Kale vuruşunu Ramazan kullanacak. Pası sol kanada doğru. Abdurrahman Çevik iyi kontrol. Abdurrahman Çevik'ten pas Burak Özer. Tek top Burak'ın. Aykut girdi araya. Şimdi hücuma <laughs> çıktı yine sinirli bir şekilde Aykut. Aykut sağ kanada bıraktı. Mehmet Akif. Aykut Atak. Top oyunu, oyununu tuttu. Aykut'un şutu Ramazan Suat Kunt bilek çıkardı. Şimdi pas ters kanada geçmedi. Kürşat Emin Çotur. Pası Gökhan Kaplan içeri doğru çevirmek istedi. Kimde kalacak top? Uzaklaştıran Egemen oldu. Kür Mert dua ediyor top önünde kalması için. Şimdi içeriye doğru taç atışı kullanılır Ramazan. Çıktı al topu. Eliyle uzun oynadı Ramazan. Abdurrahman Çevik. Kontrolü saldı. Aykut'un presi var. Aykut'tan kurtaramadı Abdurrahman. Topla çıktı şimdi Aykut. Kaleye baktı Aykut sağ kanada açtı. Kürşat Emin Çotur. Mert Bulut. Mert'ten pas. Aykut'un şık pası geçmiş. Şimdi Sefa Derviş gerilerden geldi. Şut vurabilirdi ama top rakibine çarptı. Taca çıktı. Mert Bulut. Sefa Derviş Kılınç. Sefa şutunda Kadir dokundu. Taç. Bir kez daha Ispartalanta kullanacak. Aykut hala çok sinirli. Bir türlü sakinleşemedi. Sağ içinde. Sefa Derviş taç atışını kullandı. Dokunan savunma oldu. Şimdi hücum şansı Kadir Daldal. Kadir ters kanatta büyük boşluk var. Pası Abdurrahman Çevik'e doğru. Abdurrahman. Taç için Abdurrahman kullandı.
Serbest vuruşu Sefa Derviş Kılınç kullanacak. Mehmet Akif Ersoy. Mert Bulut. Mert. Gökhan Kaplan. Uzaklaştıran Egemen oldu. Aykut Azak. Uzun top Gökhan'a doğru. Gökhan oyunu tutamadı topu. Out. Egemen kontrolü sağlayamadı. Mert Bulut. Kürşat Emin. Kürşat. Topu pası Mert'e doğru. Mert kurtarma çabasına Kadir'den. Mert. Şutu sekti Gökhan'dan, kaleci Ramazan, dönen top bir deneme Gökhan'dan, yine kaleci Ramazan Suat Kuntbilek. O da maça harika başladı. Şimdi iyi bir pas Abdurrahman Çevik, nefis sıyrıldı Sefa'dan, Abdurrahman topu taşıdı içeri doğru, ortası tamamlayan Mehmet Ali Alper attı. İlk yarıda son düdük geldi, ikinci yarıda görüşmek dileğiyle. Mehmet Ali Yaşar attı. İlk yarı bitti.
Gökhan da çok sistemli kaptanına. İki taktik geldi. İkisi de kalelerinde golü görmesine sebep oldu Spartalanta'nın. Şimdi ikinci yarıya tekrardan başlayacağız sevgili izleyenler. İlk yarıda iki sıfırlık üstünlüğü vardı Onbaşların. Maçın hakemi Tahan'ın Ünal son kontrolünü aldı kalecilerden ve benden. Oyunu başlatan düdüğü çaldı oyuna. Onbaşlar başladı. Burhan, Sefa Derviş Kılınç en son golünü attığında aylar Kasım'ı gösteriyordu. Bahar temizliği yapmıştı. Faymöz forması giyiyordu ama uzun yıl uzun aylardır gol atamıyor Sefa. Oyunda çok fazla gözükmüyor. Şimdi Ramazan tokatladı, korner. Ve Sefa Derviş Kılınç. Görüntüde kendisi. Korner vuruş kullandığı yerden Mert dokunamadı yine. Önemli pozisyonları harcamaya devam ediyor Mert Bulut. Abdurrahman Çevik, Mehmet Ali Çetin. Yüksek top Burak'a doğru. Burak kontrolü sağlama çabası. Mehmet Ali Yaşar yerde kaldı. Faulü var. Aykut yerde. Aykut Azak. Aykut. Yüksek top Kürşat'a doğru. Kürşat. Dünyanın en ilginç kontrolü ama enfes bir kontrol. Kurtaramadı rakibinden. Top uzun oynadı şimdi savunma. Sefa Derviş Kılınç. Sefa kaleye baktı. Eski halinden hiç eser yok Sefa'nın. Prime döneminden çok uzak. Eskiden doksanı yollardı, şimdi zar zor topu yollayabiliyor karşı kaleye. Orta geldi Gökhan. Bıraktı takım arkadaşı, hiçbir takım arkadaşı yoktu Sefa. Pası çok zayıf kaldı. Araya giren Abdurrahman Çevik hızlı hücum şansı sola bıraktı. Mehmet Ali Yaşar direğe takıldı. Abdurrahman dışarı yolladı.
Net bir gol şansı Onbaşlar için. Hızlı hücumlarla golü bulmaya çalışıyor genç takım. Mehmet Ali Yaşar direğe takıldı devamında. Abdurrahman Çevik'in volesi, top dışarı yöneldi. Sefa az önceki hatanın mimarıydı. Kürşat Emin Çotur ileride verimliliği arttıramıyor bir türlü. Ispartalanta maçın ilk on dakikasını iyi başlıyorlar ama daha sonrasında son on dakikada işler onlar için iyi gitmiyor ve gollere mi başlıyorlar? Savunma zafiyeti çok ön planda takımda. Aykut. Burak Özer, Mert Bulut girdi araya, topu kazandı Mert. Mert'ten pas çok kötü. Musa Türkiye top oyun alanında. Mustafa, Kadir, Mehmet Ali Çetin. Dokunamadı. Taç Ispartalanta'nın. Kürşat. Kürşat pası Aykut vurdu. Kadir'den kritik müdahale. Şimdi Mert döndü, vurdu yine savunma. Ataklar sıklaşmaya başladı Ispartalanta cephesinde. Mehmet Akif uzun top kale ağzına doğru. Korner. Canım taç. Aykut'tan taç içeri doğru. Kadir yükseldi. Şimdi Mert Bulut topu kontrolünü sağlama çabasında. Top dışarıda. Mert'ten yine iyi pas gelmedi. Şimdi Abdurrahman Çevik hızlı hücum şansı. Pas geçmedi. Mehmet Akif'ten çok kritik müdahale. Aykut Atak takımını atağa kaldırdı Aykut. Sola bıraktı Mert Bulut. Mert şutu yerden karşılayan Kadir oldu. Kadir'in pası iyiydi. Sefa Derviş Kılınç. Sefa açardı kendisini. Sefa kaleye baktı. Sefa vurdu. Mert kaleye giden topu da önledi. Bir savunmacıya büründü adeta, Onbaşı'nın savunması, savunmacısı gibi oldu. Burak Özer. Burak kurtardı Mehmet Akif'ten. Burak iyi vuramadı. Kale vuruşunu Burak'ın kullandı.